Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Reşitler. Bugün arkadaşlar P U B G Mobile oynuyorum. Cep telefonum üzerinde oynuyorum. Özellikle söylüyorum çünkü e, farklı farklı videolar var mı dedim bakayım çeken YouTube üzerinde. Herkes bilgisayar üzerinden oynuyor. Klavye mouse'la vurmak kolay ama bence cep telefonuyla daha da zor. İlk defa Weekend haritasında oynayacağım arkadaşlar ve biliyorum ki çoğunuz da bunu zaten e, bilgisayar üzerinden değil telefonlarınız üzerinden oynuyorsunuz. Şöyle inelim. Haritayı dediğim gibi bilmiyorum ama bakalım neler yapabileceğiz. Evet, şu anda kaplamalar gelmeye başladı ve her şeyimiz hazır. Hızlıca oynayalım. Kapı nerede? Çabuk şöyle hızlı git. Aç bakalım ne var? dört x alırım. Seni almam. Bomba alırım. Ya telefonun kaldırmıyordur anlarım. Bilgisayarda oynarsın. Para verememişsindir. Paran yoktur. Yine anlarım. Bilgisayarda oynarsın ama yani her şeyin varken bilgisayarda oynamak bence e, açıkçası hiç hoş değil. Çünkü bilenler bu arada biliyor musunuz bilmiyorum da şeyle karşılaştırıyor mu acaba? Ee, söyleyin şunu. Ben mesela telefonla oynuyorum. Karşımdaki karşımdaki ne oldu, sen bot muydun? Yani e, bilgisayardan klavye mouse oynuyorsa ben çok sinirlenirim ya. Bazıları zaten öyle bir vuruyor ki yani. Yani ilginç ilginç hareketler, bilemedim yani. Dur, biri daha var. Şuradan geliyor ses. Aynen. Heh. Vallahi bu iyi vuruyordu. Fahimcim. İyi vurdun açıkçası, söyleyeyim sana. Bu arada biraz hızlıca lootlanalım ki. Al al şunları. Şu pompalıyı da bırak. Şuna da gel. Ne var? Scar. Zaten beş elli altıda mı Scar ya? Neyse, iki tanesi. beş elli altımız olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. Heh, bilenler yazsın diyordum arkadaşlar. Ee, bilgisayardan oynayanlarla böyle telefonda oynayanlar aynı serverda oluyorlar mı? Olmuyordur herhalde yani. O kadar da olmasın. Şu flash'ı al bari, hadi boş takılma. Şimdi şöyle alana doğru gidelim. Alana bir bakalım. Alan yakınmış ya. Gitmeye de gerek yok. İyice bir lootlanalım. Al şunu da al. Dipçik. Olmuyor mu? Hatırlayamadım. Şöyle şunun şarjörünü değiştir. Şöyle lootlanmaya devam edelim. Aha, biri geliyor.
Ne yapıyorsun lan sen öyle sessiz sakin? Yalnız bir saçma geldi ya. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? A K M alalım. Şunu alalım. Güneş gözlüğü değil ya. Ben bandanamı seviyorum. Şimdi yalnız şöyle bir şey yapacağız. Ee, e, e, şu hafife atalım. Şunu atalım. At kardeşim at. Bekleme, şunu atalım. Niye alıyorsan? Tamamdır. Fazla şeye gerek yok. Devam. Şöyle biraz haritayı keşfedelim. Şu kar sesi. Katır kutur. Geliyordu. Hem biraz e, mermi ihtiyacım var yediye. beş elli altı. Aha bu ne? Bu ne? Bu ne? Öl artık be. Adamı şansa gördüm ya. Ne yapıyorsa orada böyle bir durmuş bakınıyor. Ya da birini kesiyordu galiba. Dur bakalım biz o taraflara doğru. Şarjör değiştirelim. Şimdi bana iki seviye bir kask lazım. Kim o sıkan? Hadi be! Oğlum burada çok insan var ya. Allah, biri daha var. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Birisi sıkıyor. Birisi sıkıyor ya. Nerede o? Sabit durma Tamer. Şurada biri var. Heh. Sana sıkan kim? Şurada bir yerde. Göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Aldım. Sana sıkan kim? Az önce bana da sıkan. Vallahi göremiyorum. Gözlerim kör oldu. Heyecan yaptım. Heh, gördüm. Git loot yap ona. Sen vurdun onu. Bir başkası aldı kilimi. Çok mu açıktayım ya?
Kaç içeri be. Arkama bile bakmıyorum şu an. Şöyle sağ sol yapalım. Kaç çabuk kaç. Şurada sağlık basacağım. Woo! Gel sen de gel. Nerede o? Dostum nasıl vurdun sen beni? Atla içeri. Atla içeri lan. <laughs> Adamlar tek tek geliyordu. Şuradan şey alacağım ya. Ee, söyle şunu. Ee, S K S'yi alacağım. Hadi drop'a gidelim bari, heyecan olsun. Şurada biri var. Bak ne dedim? Saklanmış oraya üçkağıtçı ya. Drop'a gidiyorduk. Eğil. Nereden sıktı o? Şurada bir yerde. Gördüm. Kara geç.
Oğlum daha ne vuracağım seni dedim mi öldü. Kalk kalk koş. Huu. on bir leşimiz var. Son yediye kaldık. Aha birini gördüm. Huu. İşte bu. Saklanayım demek buralarda. Güzel. Şöyle bir tane daha ağrı kesici atalım. Alan geliyor bu arada. Son iki birebir kaldık galiba. Demek buradasın. Öl artık be! <laughs> Nintis Loki! Çorba parasını çıkardın. Oyun delisi Tamer on üç leş bir kalanla, artık bunların ne kadarı bot, ne kadar gerçek oyuncu bilenler, uzman olanlar yazsın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi cep telefonumdan oynadım. Öyle klavye mouse'la vurmak kolay. Önemli olan telefonla oynamak. Ee, oyuncuların çoğunluğunun, özellikle Türk oyuncuların telefonları ve tabletleri üzerinden oynadığını biliyorum ve görüyorum. Benim arkadaşlarım da aynı o şekilde. Özellikle birlikte de oynuyoruz. Umuyorum beğenirsiniz ve devamını istersiniz. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak da izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.